Bugün sizlerle Crtikal Ops oynuyoruz ve yanımda Fatih abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bugün V S atacağız. O terörist, ben de counter terörist olacağım. Bir V C'lik olacak. Counter terörist benim terörist o. Evet tamam tamam hadi bak takla takla takla.
Sonra beraber ol olacağız.
Aynen. Şimdi niye bu?
Takla takla takla.
He. Dur lan. Ha şuradan gidiyorduk. Ağzını. Uzun koptu. Fatih abi sen eve mi geliyorsun?
Birisini öldürdüm.
Şu an sanırım... Sende mi bomba?
Evet. Vurdum.
A noktasına kurdu.
Ya ben köşesi.
Abi neredesin lan?
Saklandım.
Hadi gidelim.
Lan teröristlerde bir tek ben varım. Kontrolörü
Oha. Abi işim bitti. Fatih abi sana yardıma geliyorum. Counter terörist oldum. Aman terörist oldum.
Oha.
Geldim geldim sana yardıma geldim. Ben de sendeyim şimdi.
Aha bu musun?
Evet.
Tamam, bomba ben de, beni koru.
Tamam.
Gene pompalını almışsın.
Tabii abi. Bomba da aldım bir tane. Tamam. Neredesin? Ha. Hadi ilerleyek.
Bombayı şuradan at.
Nereden?
Şuradan.
Buradan.
Evet at.
Atlama öbür tarafa.
Tamam benim yerim.
Nereye kuracağız?
Aha orada bir tane şerefsiz var. Dikkatli gel.
Benim elimde tek atarlı var lan.
Öldürdüm adamı.
Tamam. Süper Fatih hep sen kur. Ben burada. Bomba bende.
Ha süper. At bombayı bana.
Nasıl atayım?
Atacağım.
Atamadım.
Lan bomba bomba.
Atamıyorum.
Atabilirsin at.
Fatih bilmiyorum ki nasıl atıldığını.
Ya Talip öğretti.
Ha attım. Al yerde. Tamam hadi.
Bomba var mı yanında?
Yok. Lan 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 silah attım.
Lan vur şuna.
Öcünü aldım.
Tamam süper.
Bombayı da aldım. Bomba bende.
Ben de bomba şimdi.
Tamam.
Ben de shotgun salıyorum seninki gibi.
Bombaların hepsini aldım Fatih abi.
Tamam.
Hadi gidelim.
İki pompalı.
Aynen.
Ben sonra Deagle alacağım.
Tamam.
Şeye çıkar. Ben
Hele azıcık tabletlere ara verin bakalım.
Anne bir dakika.
Yeter, hadi kalkın azıcık bezlerinizi yap.
Anne bir dakika. Anne bir dakika. Anne bir dakika.
Ben de yapacağım anne.
Arkadaşlar biz bir gidip geliyoruz.
Anne.
Evet arkadaşlar döndük. Son bomba bende. Fatih abi bombayı sana veriyorum, dur. Gel.
Ya gel işte ben de sana.
Counter teröriste bir kişi var. O öldürdü beni.
E, beni de öldürdü ya.
Abi tek kişi mek kişi iyi atıyor ha.
Pro pro.
Aynen. Bomba sende de bana, bomba sende değil mi? Tamam. Hadi gidelim. B noktasını yapak bu defa.
Dur dur geliyor. Oha sıktı, hadi vur.
Abi headshot çektim olmadı.
Headshot çeksem olur. Olur, olmaz. Oo counter oldu.
Counter?
Evet counter oldu.
Süper. Ama ben sadece kill alabildim.
Ya, tamam.
Lafı yok.
Hadi gidelim.
Açacağız.
Fatih abi gel evden gidelim koruyak.
Ya ne vuruyorsun ne? Ya ne vuruyorsun Ahmet?
Fatih abi gel B noktasına gelip saklanalım, geliyorlar.
Lan geliyor geliyor. Ya Ahmet Alper sen bir saklanma ya. Ya vursana.
Vuruyorum.
Ya nasıl vuruyorsun ya? Allah'ını seversen bu nasıl bir vuruş ya?
Ne ya?
Tabii kapıda beş yaşısın.
La tamam, ben seni bir döverim bak Ahmet.
Ya ya beş yaşısın.
Hadi gidelim.
Tamam tamam.
Ya beş yaşısın söylüyor.
La tamam, dört çalışacağız.
Ben seninle geliyorum. Teröriste bir kişi var.
Tabii kapıda.
Tamam.
Ahmet niye